Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyeleri, yoldaşlarım, ben Süleyman Güzel. 1984 yılında Kadıköy ilçesinde partime kaydoldum. O günden bugüne kadar birçok kademelerde görevler aldım ve de çalıştım. Okul sorumlusundan mahalle temsilcisine, ilçe yönetim kurulu üyeliğinden ilçe başkan yardımcılığına, belediye meclis üyeliğinden kurultay delegeliğine kadar görevler aldım ve de çalıştım. Sivil toplum örgütlerinde, iş, cemiyet, vakıflarda, federasyonlarda kurucu başkanlık yaptım ve de yapmaktayım. Buralarda edindiğim bilgimi, birikimimi, tecrübemi 7 Haziran 2015 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi 1. Bölgede milletvekili aday adayı olarak İstanbullulara, partilerime daha faydalı olacak düşüncesiyle adayım. Sizlerden yetki istiyorum. Sizlerden aldığım yetkiyle sizlerin elinde halkın hizmetinde olacağıma söz veriyorum. Ben değil, biz anlayışını ön planda tutan, proje üreten, birlikte çalışan, 14 ilçede 14 gençlik kollarıyla birlikte çalışacağıma söz veriyorum. Ve diyorum ki, örgütümün olmadığı yerde sesi, görmediği yerde gözü, duymadığı yerde kulağı olacağıma söz veriyorum. Aday sıra numaram 105. Sizlerden oy istiyorum, destek istiyorum, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.